Merhaba, bugün sizlere WinRAR ile klasörleri, dosyaları şifrelemeyi göstereceğim. Şöyle hemen yeni diyoruz. Bir metin belgesi oluşturalım. Deneme diyelim. Bu şifreleyeceğimiz dosya veya klasör diyebiliriz. Öyle değerlendirelim. Şimdi yeni deyip WinRAR'a geliyoruz. WinRAR'ımızın içine girdik. WinRAR'ımızı ve burada şifrelemek istediğimiz dosya, klasör artık her neyse onu WinRAR'ın içine sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi burada parolayı ayarla kısmı var. Buna 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu tarz şifreleri önermiyorum. Hatta şöyle yapalım, parolayı da gizleyelim. Benim önerim internette böyle free password generator siteleri var. Bu kodu kopyalayalım. Bu kodu güvendiğimiz bir yere de kopyalayıp daha sağlıklı şekilde ilerleyebiliriz. Ve bunu karşı tarafa bir şey göndereceksek ileteceğiz. Tamam diyoruz. Tamam dedik. Şu an şifrelendi. Şimdi deneyelim. WinRAR'ın klasik uyarısı. Denemeye geldik. Gördüğünüz gibi şifre istiyor. Şifremizi yazdık. Bakalım oluşturduğumuz şifre mi? Oluşturduğumuz şifreyi yapıştırdık. Gördüğünüz gibi açıldı. Bu şekilde WinRAR ile şifreleme yapabilirsiniz. Zaten bu şifreleme yaptığımız klasörlerde özel veya gizli klasörlerimiz olduğu için basit şifreler kullanmaktan kaçınalım. WinRAR ile şifreleme, klasörleri şifreleme yöntemi bu şekildeydi.